Merhaba arkadaşlar. Yaklaşık iki gün önce video çekmeyi bıraktım. Ee, birkaç olay olmuştu hayatımda. Onu zamanı gelince anlatacağım. Yani bir ara bir canım sıkkındı. Şu an kendimi toparlama dönemindeyim. O yüzden dedim videosuz bırakmayayım sizlere, ne olur ne olmaz. Şimdi direkt sandık açılımıyla girdik beyler bu arada. Direkt sandık açılımıyla girdim. <laughs> Yanlışlıkla kaydı şimdi başlattım beyler. Şimdi dev sandık açalım bakalım ne çıkacak. Yani çok dümenden kartlar çıktı beyler. Çok da memnun kalmadım. Şimdi ben sizden sonra yine hiç maç oynamadım. Yani iki tane turnuva maçı oynadım ama hiç e, sıralama maçı oynamadım. Zaten fark ediyorsunuzdur. Yani aşamadan aşamadan göstereyim hatta. Aynı yerdeyim, kaldığım yerdeyim. Şimdi teklif falan var mı? Varmış. Hemen bunları alalım beyler dümenden. Ender sıradanlar full. Yani destansta klon. Klonu asla, hadi sizin attığınız için aldım. Belki klonla bir build yaparız. Beyler direkt girdim. Bakalım. Şimdi Christian geldi. Bakalım Cristiano Ronaldo'nun, yalnız Christian ama <laughs> klanın ismi Messi Messi iki. Arabamın ağır Messi fanıyımdır beyler. Siz de Messi fanıysanız yoruma yazın bakalım. Messi mi Ronaldo mu? Şimdi ya şu eğer Mega Şövalye'nin gerçekten evrimlisi varsa ayıp ediyor bu arada. Nefret ediyorum ya. Çok broken abi. Yani broken ne bilmeyenler için nasıl desem. Çok şey yani. Kırık. Çok güçlü. Fazla güçlü. Şöyle elektro ruhu attım. Ona zıplasın diye. Şöyle yapacağım. Ee, kanka ölme ya. Valkür'ün canına bak. Normalde şey yapacaktım beyler. Kraliyet devinin bir şey değil mi? Direkt atacağım bunu. Çünkü kulenin şeyi kalmadı. Çok fazla kalmadı şeyi. Ee, oku işte. Çok fazla hasar vuracağım. Ve çok iyi de bir hamle yaptık bu arada. Beyler işte rakibin kartlarını okursanız çok öne geçersiniz. Bakınsanıza neredeyse ben kuleye aldım oğlum. Beyler kuleye aldık. Bak orada kule vuruyor. Bebek ejder vuruyor. Gidiyoruz biz kuleye alıyoruz. Abi aman yanlış hamleler yapmayalım. Bu arada bir tomruk atmam gerekecek. Evet bir tane şaka yapıyorsun sen. Beyler maç nasıl satılır? Nasıl satılmalıdır? Onun dersini verdik ama rakip de bunun dersini verdi. Niye alev topu attı hiçbir fikrim yok. Yaptığı çok yanlış bir şey. Çünkü dört x'tir dümdüz çöpe attı adam. Oraya alev topu bekletecek. Çok yanlış bir şey bu arada. Şimdi Mega Şövalye'nin evrimlisi yokmuş. Onu öğrenmiş olduk. Kraliçeyi buradan atacağım. Çünkü bebek ejderi buradan atacak, o biliyorum. Balıkçıyı da şu şekilde atacağım. Evet. Hemen onu eritelim mi? Ee, çok kötü oldu. Bayağı kötü oldu beyler.
Onu Kara Prens'i hiç şey yapmayacağım. Zıplatmak istemiyorum. Bir kraliyet daha, devi daha yetiştirebilirsek eğer ki yetiştirdik. Harika yetiştirdik hatta. Bu arada direkt şey yapacağım. Beyler bir şey diyeyim mi? Adam benim felaket antim. Bakın. Normal bir antim değil. Felaket antim. Ama ne kadar antim olursa olsun ee, maçını da ben kazanacağım. Eğer biz kazanacağız. Buna emin olabilirsiniz. Rahat olun. Şimdi kraliçeyi şuradan atacağım. Çok yanlış yaptım aslında. Yok, hiç de yanlış yapmamışım bu arada. Çok güzel oldu. Direkt kraliçenin özelliğini bastım. Maç bitti beyler, kazandık. İyi bayramlar. Kazandık lan. Kazandık kazandık. Zorlama. Oğlum bu niye zorluyor yani? E, kraliçenin özelliğini de bastım kanka ben. Bitti. İyi oyundu. Şimdi beyler. Maç bir tık uzadı. Bunun farkındayım. Yine klasik üç maç atacağız gibi duruyor. Eğer bu arada maçların dörde çıkmasını, beşe çıkmasını ya da abi iki tane maç yeterli diyorsanız e, onu bir yorumlarda belirtin. Ben bunu üç maç olarak sabitledim ama çok dümenden sabitledim. Yani kafama göre sabitledim. Bir de yaşlarınızı merak ediyorum. Hani sizi tanımak için. Kaç yaşındasınız aga? Onları da bir yorumlarda belirtin bakalım. Hani kim kaç yaşında, ben bunları göremiyorum yani. Gerçi görüyorum ama bana YouTube'un çok böyle ne bileyim analitik sayfalarına falan bakman gerekiyor da çok boş bir şey yani, ona bakmakla uğraşamam. Çok uzun sürüyor. O yüzden siz direkt yorumlara yazın. Bakalım kankalarım kaç yaşındaymış. Şimdi şöyle. Ee, bunu balık... Oo, çok kötü oldu. Çok çok kötü oldu beyler. Ya Pekka'yı erittik evet ama bunları ne yapacağız bilmiyorum. Kanka bir tane daha vur. Şimdi ona şöyle yapacağız. O, o, o kadar menzilli miydi lan? Neyse hiçbir önemi yok. Bu desteği biliyorum. Klasik köprü spam destesi kullanıyor arkadaş. Pekka. Hatta koçbaşı da olabilir bu adam, emin değilim. Yok, koçbaşı yoktu pardon. Koçbaşı yoktu. Ya bu deste şöyle söyleyeyim, benim dümdüz antim. Onu da yanlış attım bu arada. Şimdi o adam da bunu yanlış attı bu arada. <laughs> Şimdi beyler şöyle bir durum var. Kraliyet devine mecbur atacağım. Bakın mecbur atacağım. Yani biliyorum Pekka atacak ama hani yapabileceğim hiçbir şey yok. Gerçekten yok. Ya aslında var, onu deneyeceğim. Evet, bunu yapacaktı. Şimdi bir taktiğim var. Şunu balıkçıyla çekeceğim abi.
Bu biraz kötü oldu. Biliyorum ama kraliyet devinin de bir şekilde vurması gerekiyordu. Evet, Pekka kalkana vurdu. Nice. Aga bunu mecbur atmam lazım. O tomruğu atmasaydım var ya. Adam bizi yerdi. Ya arkadaş bastırmaya çalışıyor ama yaptığı şey çok boş bir şey. Çünkü beni yakalayamayacak. Bu arada bunu kazanırsak, e, pardon, şarjım azaldı beyler. Bunu kazanırsak oğlum özelliği de basamadım ya. Bir like'ınızı alırım. Çünkü adam bir şey diyeyim mi? Çok fena anti. Yani çekebileceğimiz en anti desteği çektik. Ama bir şey diyeyim mi? Pekka yaptı. Ne yapacaksın kanka? Ben bir şey diyeyim mi? Savunmam. Vallahi savunmam. Çünkü savunursam bir şey diyeyim mi? Olan bize olur. Savunursam olan bize olur. Evet. Bu koçbaşı versiyonuymuş beyler. Ya adam gerçekten aşırı anti bu arada. Kuleyi gördü. Kuleyi gördü beyler. Kazandı. Easy. Gördünüz beyler. Maçı hak etmiştik bu arada. Gerçekten hem harika bir oyun sergiledik hem adam inanılmaz antiydi. Bakın inanılmaz anti diyorum. Şimdi şöyle. Yine kazandık. Fark ettiyseniz bir tık umarım size kendimi kanıtlamışımdır diye düşünüyorum. Hani oyun konusunda. Herhangi bir şekilde maç hiçbir şekilde kesmiyorum. Bunu zaten göstermiştim diğer videolarda da. Hangi maç attığımı falan filan. Yani ben doğal olmayı seviyorum. Diğer yayıncılar ya da bazı YouTuber'lar maç kesiyor. Kaybettikleri maçları kesiyor. Ben sevmiyorum onu. Çünkü hepimiz maç kaybediyoruz. Önemli olan hani sürekli kazanan ya da gerçekten bir şeyde iyi olan ve bunu iyi anlatan bir insanı izlemek. Hafif de eğlenceli olacak. Şimdi beyler, bizde eğlence öğretici baba. Bizde ikisi de var. Bu çok büyük sıkıntı. Öncelikle onu ben söyleyeyim. Ee, kanka onu yapma işte ya. Bunu bir şey diyeyim mi? Direkt kraliyet devine atacağım. Nedenini sorarsanız havadan bir kartının olduğunu çok zannetmiyorum diyecektim ki. Çok yanlış attım burada. Çok yanlış attım. Şimdi adam onu desteklerse geçmiş olsun.
Allah'tan çarpmadı. Eğer çarpsaydı maç direkt bitiyordu. Şimdi şöyle söyleyeyim. Adam benim çok feci counter'ım. Bak hani gelebilecek en büyük counter geldi bence. Evet, kraliçe ölmeseydi bir şeyler yapabilirdik. Yani mega şövalye, cehennem ejderi, elektro büyücü falan hani bilmiyorum neler yapabiliriz ya. Beyler harbi kaybettik lan, o kadar laf ediyorduk. Harbi kaybettik yani. Bunu ne yapacağız şimdi? Şöyle yapacağım. Kanka abi affedersin de adam yani o kadar antim ki beyler benim ya. Beyler adam acayip antim, ne yapacağız? Tamam lan. Beyler madem kaybettik tamam. Bir de teşekkürler diyor aldın. Lan mini Pekka mega şövalye cehennem ejderim var. Kanka sen bir daha gelsene bana ya. Ben bu çocuğu arkadaş ekleyeceğim beyler. V S atacağız. Onu söyleyeyim. Ama neyse, çok canımı sıktı beyler. Çok canımı sıktı. Ya beyler şimdi şöyle bir durum var. Eğer karşınıza böyle bir destek gelirse yani bu cidden yapabileceğiniz bir şey yok. Çünkü adam bildiğin kraliyet devine anti destek kurmuş. Yani cidden hiçbir şey yapamazsınız. Hani ne yapıyorsun kanka? Maçı kazandık beyler. Şimdi niye kazandığımızı söyleyeceğim. Anlaştık mı? Niye kazandığımızı söyleyeceğim. Size sürpriz olsun. Cevabını bilenler de yoruma yazsın. Niye, nasıl? Niye maçı kazandığımızı bak anlatacağım. Anlatacağım. Hatta bu maçı iddialıyım. üç taş kazanacağız. Evet, direkt üç taş kazanacağız. Sebebini söyleyeceğim hemen. Vurabilir mi? Vuramadı. Kraliçenin özelliğini kullanabilir miyiz? Of, kullandık ama bir şeye yaramadı. Me neyse. Güzel oldu. Bu maçı aldık. Ya sadece daha deminki maçı kaybetmiştik zaten. O biraz sinir bozucu oldu. Niye öyle olduğuna ben de anlamadım. Şu biz bir üç taşımızı alalım beyler. Size açıklayacağım. Tamam mı? Rahat olun.
Tamam. Şimdi beyler. Neden peki dedim ki hemen kazandık ya da üç taç. Beyler ben o mezarlığı gördüm ya. <laughs> Yani direkt kazanacağımızı anladım çünkü rakip çok kötü oynuyordu yani. Ancak çok kötü oynayan birisi o şekil bir şey yapabilir. Yalnız bir şey değil mi? Oy! Kitap verdi. Ya ama kitabın hiçbir esprisi yok. Çünkü yani sıradan kartların full. Yani neyi full diyeceğiz bilmiyorum. Yeni bir kart gelirse beyler ona kullanırız. Çünkü hesaptaki tüm sıradan ender kartlar full. Bir tane maç kaybettiğim için onun dengelemek için dördüncü maçı atıyorum. Ee, abi o maçta neydi beyler be? Hani inanılmaz counter geldi. Evet, X A'yı. Yani X A bizim süper ötesi counter'ımız değil. Hatta biz X A'larını yenebiliriz. İyi oynarsak öyle söyleyeyim. Balıkçı falan atmayacağım. Kraliçeyi atıyorum ki hepsini alsın. Hepsini temizle kraliçe. Siktir. Beyler ne yaptım ben? Normalde Kara Prens atmıştım. <laughs> Öyle söyleyeyim. Yanlışlıkla balıkçı attım. Ama sıkıntı yok. Balıkçı attım. Balıkçı bayağı vuruyor. Kanka niye öyle bir şey yaptın? Oo. Bir şey diyeyim mi? Adam ağır sattı. Bakın adam var ya. Çok... Hii, kanka ne yaptın? Tam da atak yapıyordum. Eğer çok iyi oldu. Aç, adam bakın dümdüz maçı sattı. Maçı kazandık. Bak bu maçı direkt kazandık beyler. Rahat olun. Şöyle bir sinirlenme emojisi koyayım. Bakın dümdüz kazandık. Güzel. Ya X A'ni çevirmeye çalışıyor. Çünkü D S bizden çok daha hızlı. Ve çevirecek de. Hmm, çok garip bir şey oldu. Keşke aslında atmasaydım ya. Çok yanlış yaptım orada özelliğini basarak. Roketi olabilir. Roketi olmasından dolayı korkuyorum aslında. Yaptığım şey çok mantıklı değil. Roket mi atacak lan acaba? Özelliğini basmadım o yüzden. Evet. Çünkü beyler X Y destelerinde ya roket olur ya da alev topu olur. Alev topunu atsa atardı. Belli ki roketti. Oradan anladım hemen ben bunu. O yüzden roketin ihtimaline karşı kraliçenin özelliğini basmadım. Ya roket bir daha dönse bile atamaz. Çünkü onu savunması gerekiyor. Kanka ben seni yıldırımlıya yıldırımlıya alırım bu arada ya. Gerçekten diyorum bak. Ben bu adamı yıldırımlıya yıldırımlıya alacağım.
Oğlum deste de gidiyor yani bu arada. Ya iki yıldırıma bitiyor zaten. Çok da zorlaştırmayacağım o yüzden işi. Böyle bir kara prens atacağım. Beyler ikisini alsın yeter. Başka hiçbir şey. Oraya hiç atmıyorum bile. Kart atmıyorum fark ettiyseniz. Gerek yok yani. Niye atayım ki? Adam çok yanlış yapıyor bu arada ya. Ciddiyim, çok yanlış yapıyor bu arada. Mesela kanka kuleni savunabilirdin yani. İyi oyundu. Arkadaşımız da elinden geleni yaptı ama şu bir gerçek. Ee, ya aslında kazanabilirdi. Kazanamaz değildi. Çünkü roketini benim kraliçeme her attığında şey yapabilirdi. Savunabilirdi. Oğlum kraliyet devi oynuyorum beyler ben. Karşımda hem X A var hem Tesla var. Siz düşünün, aslında benim için de çok iyi bir eşleşme değildi. Ama ee, benim arkadaşlarım da hiçbir şey değil. Online değil. Yani yine de kazanmayı bildik. Şimdi nereye kadar çıktığımızı da göstereyim. Beyler. Üçüncü mücadeleye az kaldı. Böyle böyle bu serimizden işte dünyanın en iyisi yoluna gideceğiz. Lan hatta dümenden yedi x deste yapsak mı ya? Beyler onu da bir sonraki video yapalım mı? Eğer beğenilirse yani abi sen bize şey öğret, kraliyet devini öğret. Dünyada sıralamaya gir. Biz sana destek olacağız. Paso bu seriye devam derseniz ona abanalım. Ya da abi hani arada sırada da böyle troll içerikler, arkadaşlarla versus, abonelerle versus diyorsanız da hani ona göre bir yorumlara yazın bir şeyler. Oradan halledelim. Hepinizi çok seviyorum bu arada. Kendinize dikkat edin. Kart yükseltmesi falan da yapacağız. Biraz altınları kasarsak. Burada bir otuz bin, otuz beş bin altın aldık. Bunu da bir sonraki videoda hallederiz. Kendinize dikkat edin. Sizleri seviyorum. Benimle kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın, bay bay.